Selam. <laughs> Bir hafta rötarlı olaraktan da olsa kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün çok tatlı bir konuyla birlikteyiz.
Evet.
Konumuz ne? Erkeklerin kızlara sormaya cesaret edemediği sorular.
Bunları kendimize göre biz cevaplayacağız.
Evet, soruları biz de hatırlamıyoruz.
Bunları derlemiştik ama bir ay falan oluyor.
Ama çok oldu.
Hiç üzerinden geçmedik. Şu an tamamen böyle düşünmeden. Neyse öyle cevaplar olacak.
Hazırsak başlıyorum.
Heyecanlıyım.
Bir de şey, e, ceza düşünebilirsiniz. Şimdi deniz ortamındayız falan. Fakat bu salya muhabbeti gerçek. Çok kötü. Denize giremiyoruz.
Evet.
Havası çok güzel. Ama bu muhabbet gerçek. Bu yüzden böyle daha tatlı cezalar düşünebilirsin. Hazırsak.
Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Geçen videonun bir tane kaybedeni vardı galiba. Ne olduğunu henüz bilmediği bir cezası olacak bugün.
Ama bugün benim doğum günüm.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
<laughs> Doğum günümde ceza çekemem.
Çok güzel olacak, çok güzel olacak.
Hmm. Evet.
Hala bilmiyor şu anda cezayı.
Uf. Ben sorulara geçmek istiyorum.
Her şey çok anlık gelişebilir.
Hazırsak başlıyorum.
Hadi bakalım.
Kadınlar tuvalete neden birlikte gider? Eşyalarımızı tutuyoruz.
Aynen, eşyalarımızı tutuyoruz.
Dedikodu yapıyoruz.
<laughs> Evet.
O an masada konuşulmayan bir şey varsa ooo
Ya da hani konuşulmayan değil de böyle konuşulanların üzerinden geçiyoruz.
bir revize ediyoruz onu. Bu yüzden gidilir. Hatta o sohbete başka kadınlar ortak olur. Onların yorumları. <laughs> Güzel oluyor yani.
Ya da hani üzerimize yine bakıyoruz. Yani oluyor.
Soru iki. Erkeklerde ilk ilginizi çeken ne?
Aa.
Ne?
Önden mi arkadan?
<laughs> Tövbe tövbe. O ne demek? Terbiyesiz.
Yani önden bakınca yüzüne bakarım tabii ki ilk başta.
Evet. Arkadan poposuna bakılıyor. Evet.
Evet.
<laughs> Bu bir gerçek.
O yüzden öyle sordum.
Ama
Ama önce söyle.
söyle söyle.
Önce yüzüne bakarım. Yani karşıdan böyle boyuna posuna bakarım.
Evet. O zaten böyle boylu poslu biriyse geldiğinde böyle bir Bismillahirrahmanirrahim diye giriyorsun hani.
Ondan sonra ha diyorsam böyle. <laughs> Eğer öyle bir ha deniyorsa o zaman bir tipine bakarsın.
Sonra dişi.
Sonra eline, dişlerine bu böyle uzar gider.
Evet. Evet, çok önemli. Diş de çok önemli ya.
Çok.
Diş fırçalamak zaten anayasa kuralı olmalı bence. Bunu da sıkıştıralım.
Bence öyle bir şey olma vardır ya. Yazılı olmayan kurallardan biri bu.
Evet. D M'den atılan uygu, uygunsuz fotoğraflar hakkında ne düşünüyorsun?
İğrenç.
İğrenç yani. Kendinizi niye bu kadar aşağılık duruma düşürüyorsunuz ki?
Evet, ben yaşadım bunu. Sen yaşadın mı?
Ya birkaç tane yani.
Çok kötü. Yani neyi kanıtlayacaksın ki?
Hı hı. Herkesin her şeyi zaten herkeste var.
Hah, sağ ol.
Gereksiz.
İstemiyoruz yani.
Çok gereksiz. Ee, hayır bir de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Hani bunu tamamen tanımadığın insanlar yapıyor. Ha, tanıdığın olsa ne fark eder diye bir şey yok tabii ki ama.
Bu konuyu geçmek istiyorum. Çok iğrenç. Ay, kalmadık yani. Bakacak olsak in- internet denilen bir şey var. Sana mı kaldık?
<laughs> Google search.
Neleri neleri var. <laughs> Neleri neleri var. O Nick Bateman'lar falan adamlar boş ama. Falan. Sarılmak neden önemli? Güven.
Hmm, kesin aynısını söyleyecektim, güven.
Güven.
Güven yani böyle. O iki kalbin birleşmesi. Bu kadar.
Yani çok önemli bir his bence. Sütyen rahatsız ediyor mu? Sütyenine göre.
Evet, kendine göre. Şimdi tellisi var, telsizi var, dolgusu var, dolgusuzu var. <laughs>
Şeffafı var, osu var, busu var.
Ama böyle sıcakta falan yani şey, fırlatasın geliyor.
E tabii ya, vücudumuza çünkü direkt yapışan bir şey.
Evet.
Darlıyor yani.
Şeffaflık güzel.
Adet sancısı gerçekten kötü mü? Kötü.
Çok kötü.
Ve sadece sancısı kötü değil.
İğrenç, berbat.
Yani ondan önceki hafta oluyor. Benim psikolojim yerle bir. Nasılsın diye sorsanız bile sizi dövesim geliyor. O derece.
Bazen her şeyi yemek istiyorsun ama her şeyi.
Evet.
Böyle gördüğün ağacı bile yesin geliyor.
Sıkıntılı. Bad boy or nice boy?
Hmm.
Şimdi bad boy'lar bir çekici geliyor fakat şöyle bir şey var. Kimsenin de bad boy'luğuna kalmadık. Hani sonuçta iyi olan kazanıyor.
Evet ya.
Hani ilişkide aa beni kıskansın şunu yapayım odur budur falan bunlar gereksiz yani.
Bence de.
Güzel an varken güzel anı yaşamak çok daha önemli. Sence?
Yok ya, bad boy falan ne öyle.
Ya bu çapkın muhabbettir.
Ya yakışıklı olsun bana nice.
Hani böyle o cool havalarıdır.
Başkasına bad boy, bana nice boy olsun.
Tight rahat olduğu için mi, poponuzu güzel gösterdiği için mi giyiyorsunuz?
İkisi de.
Evet.
<laughs> İkisi de kesinlikle.
Çünkü gerçekten çok güzel gösteriyor. Böyle parıl parıl her yerini.
Bir de çok rahat. Yani yokmuş gibi oluyor. Ben pantolon giymekten falan bile nefret ediyorum.
Free geziyorsun yani.
Tight rahat. Güzel.
Hesabı kim ödemeli?
Hesabı kim ödemeli?
İlk buluşmada mı genel mi?
Mesela.
Sence?
Yani bence birlikte ödenmeli. Yani şöyle söyleyeyim, birlikte dediğim ilk buluşmaysa mesela, hani arkadaş ortamı mı yoksa böyle hani ilerisini düşündüğüm biri mi, bunun da önemi var. Kimin davet ettiğinin önemi var.
Evet, mesela ben kahve içelim dediysem ben öderim.
Yani aynen.
Ama böyle ilk böyle flörttür, yemeğe falan gidiyorsa erkek ödemeli.
Heh. O ilkinde ödemeli ama sonrakinde de illa ben öderim mesela.
Aynen. Dönüşümlü yani bir nebze.
Çok ödemişimdir genelde. <chuckles>
<chuckles>
İyi bence.
Ben hayatımda ilk flörtüme direkt ödemiştim biliyor musun?
Çok mantıklı. Bence güzel bir şey. Tabii kızları da böyle şey.
İyi ki hatırladım. <chuckles>
Ha?
Ne?
He, o mu vardı ya? A, unutmuşum bile. Ah bir de ne zengindi ya. <chuckles> Yazık üzüldüydüm falan. <chuckles>
Şaka. Helali hoş olsun. Bir kızın bir erkeği fark etmesi için ne yapmalı? İlgili olun. Sallamamazlık havalarını bırakın.
Bazen hiçbir şey yapmasına da gerek kalmıyor şimdi.
Neden?
Yani bakıyorsun böyle zaten ilgini çekiyor.
<laughs> Ama onlar zaten nüfusun çok az bir kısmını oluşturuyor.
Diğer türlü de böyle bir davranışı, bir bakışı zaten kişisine göre etkileyebiliyor. Yani ben öyle şeylerden etkilenebiliyorum. Tabii ki yine dışı güzelse. Öyle bir takıntım var biraz.
Ya dış görünüş ve giyim konusu önemli faktörler bence. Ben böyle sallapati şeyler sevmiyorum.
Bence de önemli.
Bunun bir de, e, bizim erkeklere sormaya cesaret edemediğimiz kısım var.
<chuckles>
Bunu da belki biz cevaplayabiliriz ve sizin yorumlarınıza göre değerlendirebiliriz aslında.
Aynen.
Şu an ben hani doğum günümde ne ceza çekeceğim bunu merak <laughs> ediyorum.
Göreceğiz. Böyle hiç anlamadan olacak her şey. Ama bu şu an değil mesela.
Çok sinsice.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.